Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört tane paket açacağız. dört tane tutif açacağız. Acaba ne veriyor? Aha! Fil dişi. Zaha'nın sağ bek. Napoli kimden bu? Lorenzo doksan altılık verdi. Oo. Hepsini verdi arkadaşlar. Tek doksan altılık iyiymiş. Diğerleri kötüymüş. dört tane açtık işte. dört bin tane, bin tane daha olsaydı beş tane mi açacaktım. Hemen yedeklere koyayım o doksan altılık. Kalk, takımımın geni yüz sekiz oldu. Arkadaşlar yedeklerde sağ bek alacağız. Sol bek miymiş o? Sağ bek mi gelmişti bize doksan altı? Aynen sağ bek gelir. <coughs> Lorenzo'ya gittik. yüz yediye düştü bu niye? Tam böyle olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.